Bugün gördüğünüz gibi event geliyor bir saniyeye. Black eventi. Onu çekmek istedim. Belki güzel bir şeyler gelir. Size neydi? Ha, brain rotlarımı göstereyim. Şöyle Pot Pumpkin, Kurupuk Paki Paki, bunu çaldığım için böyle event var. Yin Yang Snailenzo, balkabağı eventi olan Mami Ambala bu. Jacorilla. Bu Cappuccino Clownino, Tralalero Tralala, Ultrino Skeleteno, Los Tralalitos, mezar eventi olan Mami Ambala bu. Bu kardeşimin ama neyse. Yin Yang, Allah hareket etmiyor. Heh. Yin Yang Vampira Cappuccino, Bombardiro Crocodilo, Diamond Pakramat Mamat, Cocofanto Elefanto. Bunları zaten Fuse için almıştım. O yüzden çok da söylememe gerek yok. Bunda. Burada Technicola Technico. Bu da kardeşimin. Pakramat Mamat geldi. Neyse. Burada da TTT Sahur var. Şöyle gidip Pakramat Mamat'ı alalım. Pakramat Mamat'ı da Rebirth için almıştım. 15. Rebirth'ı atacağım. Ama para yok işte. Şu an o kadar güzel bir brainrotum olmadığı için şey yapamıyoruz. İsmi neydi onun? Ah, çok trilyon kasamıyorum. Bu arada serverda benim değil, o yüzden alamıyorum ben. Arkadaşımın. Ama yakında benim de serverım olacak. Yani vardı aslında ama kapandı. Çünkü bir aylık süresi bitti. Başka da Robux'um yoktu o yüzden. Graveyard eventi gelecekmiş bir saat sonra. Neyse. Bir tane Pakramat Mamat geldi. Ben zaten editlerken filan kaç tane Brainrot God, kaç tane Secret geldi diye yazacağım. Aa, iki Talbot Fero. Ah be. Bu arada neden öyle dediğimi soracaklar için gördüğünüz gibi 3 tane arka arkaya Talbot Fero. Hatta kaç? 3.55 şu an kaç? 4, yani daha yeni. Burada iki tane Frulli Frulla, ondan sonra iki tane Lirilerle geldi. Güzel geldi. Şey yaptım. Bunu yanlışlıkla çekmişim.
Burada iki tane porka porka böyle bir şeydi. İşte bunlar da epik olduğu için iki tane. Bunlar üç tane mitik. Üç tane Frulla, dört tane Sfino Bombardiro. <gasps> Lavaka Saturna Saturnita. Lavaka'ya buff almış. 250K veriyordu bu. Artık 300K veriyor. Alalım. İnşallah başka bir şey kaçırmamışımdır ya. Lan! Job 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 sahur. Oha. Tamam. Sesi biraz açacağım. Çünkü brainrot gelirse duymayız. Bir şeyle uğraşırken. Orada iki tane secret geldi lan. Oha. Üçüncüsü de gelir mi? Ne oluyor lan? Neyse. Üçüncüsü gelmez yok. Gelmiyor herhalde. Hadi. Ah be. Neyse. Gelir belki daha sonra. 4x Luck'ı da küçümsememek lazım. Çünkü bize 2x Luck'ta Los Tralaleritos geldi. O gösterdiğim. <coughs> O arasında bana verdi. Yani kardeşimin. Şu vampire kapışı neydi? Ondan para kasmak için aldım gizlice. Bilmiyor yani. Neyse. Aha hadi iki tane. Ah be. Üç olsa bile çekecektim de. Olmadı. Gold Rhino Tosterina. Bir daha Rhino Tosterina. Oh. Dur. Şöyle çekeyim. Çünkü 3 tane mitik geldi. Bir tane Brainrot'tan sorun olmaz. Çektim. O Bombardiro Crocodilo. Alalım, event yapıyoruz. Aa, yerim yok. Tralala tralala'yı silemem. Ne sileceğim? Şeyleri sileyim ya. Coco Fanto ile Fantoları. Şunu da sil ya, boş ver.
Bazı gereksizleri arasa vermek lazım ya. O Gorilla Watermelon Drillo. Hep mythic geliyor ya. En azından bir Brainrot God gelseydi. Oha, Rainbow Pipi Kiwi. Aha, iki Pipi Kiwi. Ah be. Ah, Halloween 2 güne gidiyormuş la. Şu Los Mobilis gelmiyor ya. Çok zor.
Coco Fanto Elefanto.
Ah, almayacağım. Brainrot God ver en azından dedik de bunu da demedik ya. Allah Allah. Gelin bir koleksiyonuma bakalım. Dur, burası değil. Mythic. <coughs> Neydi ya? Unuttum lan bunu, neydi bu? Unuttum işte bu. Fırlı fırla artı liralarla kombinasyon. O. İki tane şey epik olduğu için. Üç tane arda arda mitik. Üç tane fırlı fırla, dört tane Sivina Bombardiro. Bir şey gelmedi değil mi? Güzel bir şey.
Talpa de Ferro'ymuş. Oha! Dur lan. Oh! 3 tane oldu, 3 tane. Hem de biri Rainbow, biri de Diamond. O Diamond Bombardiro Crocodilo geldi. 4 dakika kalmış ya. Hadi ya, bir secret daha yolla. Bir secret daha yolla. Güzel bir secret olsun ama. Ay. Burada şey oluyormuş lan, gösteri oluyormuş.
Cocofanto Elefanto.
Yeter la, yeter la, yeter la, yeter. Yeter lan, yeter lan, yeter lan, yeter lan, git git, gelme ya. Secret istiyoruz, seni değil. Sana meraklı değiliz yani Cocofanto Elefanto.
Ya hadi ya, güzel bir şey gelsin. 2 dakika kaldı. Uy, orangutini ananasini. Orangutini ananasini de buff gelmiş herhalde, 2K veriyor artık.
Tralalelo tralala.
Almayacağım ya, gerek yok. Oradaki tralala tralala arası Rebirth için. Lan bana bir tane Coca Fanto Elefanto lazım. Olmuyor, şimdi fark ettim. Neden lazım? Çünkü o da arası Rebirth'ine lazım. TTT Sahur lazım şu an arası ki var bende. Ondan sonra Coca Fanto Elefanto, ondan sonra tralala tralala. Hadi lan, son saniye bir Coca Fanta Elefanto da olur ya da Secret ya. Güzel bir şey at artık. Hadi. 3, 2, 1. Coca Fanto. Bak abi. İki tane Talpa di Ferro. Ama iki olduğu için. Lan ya, iki tane aralık olmasa çekecektim. Bir tane aralık olması lazım. En fazla. Çünkü benim kuralım böyle. Neyse, yapacak bir şey de kalmadı. Görüşürüz. Bay bay.